İyi misin?
Sahnenin içindeyiz.
Arkadaşlar Enes Batur real kaza geldi.
2.37 falan denizi. Piştim ya. Ha.
Mersin'de olsak Mersin nemi yüksek.
Mersin vıcık vıcık, Maraş, Hatay vıcık vıcık.
Mersin'de aslında denize girebiliyorsun ya, rahatsın.
Evet ama işte çok sıcak orası, acayip sıcaktır.
Bak ne yapacağım?
Ben gittim.
Burası böyleyse oraya düşünemiyorum.
Bak izle Ali.
Ben gittim.
Dur bekle bak.
Mersin.
Sen şimdi şuna bak.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Hayır sadece şuraya bak. Uçuruyor ya.
Ben su içeceğim.
Bak ben ne yapıyorum. Buradan pompalıyorum ben.
Su içmek istiyorum. Su içeceğim. Bunlar oynuyor oynuyor, su içeceğim.
Bak tam kapanma.
Su içeceğim.
Asla tam kapanmıyor.
<laughs> Su içeceğim.
Ama çekil. Bu içme iç.
Siz orada oyun oynuyorsunuz ama.
Nasıl lan? <laughs>
<laughs> Delete bir car. Delete bir car.
İç artık şu zıkkım suyu.
Dua edince açılıyor. Dua et. <laughs>
<laughs> Şimdi dua etmiyorsun, kapanıyor.
Bir yandan dua et, bir yandan içmen lazım. Hadi lan. Su içeceğim. <laughs> Sefiller. <laughs> Sefiller ya. Gidelim.
He?
Ben gidiyorum.
Adımı söyleyeyim de.
Söyledik işte ya, 90 liraymış.
Ben yarın gerek.
Yarın geliriz.
Ne şey?
Senin yüzün niye parlıyor ya?
Çünkü ben ışıl ışıl bir şey.
Hayır çok karanlık.
LGS 460 puan çekecek o.
Aman hadi gidelim.
Hayaller öyle.
Otur otur. Maksimum yemeğimizi yiyeceğiz şimdi, aç.
Çekil. Açılsa.
Yemek yiyoruz. Aç lan düz ver. Heh. <laughs> Oğlum max yiyeceğimiz. <clears throat>
Yalnız.
Hey man. <laughs> Herkese birer tane. <laughs> Yiyin ne olacak işte ya. Oğlum tadımlık diye geldik. 100 lira verdik lan. 100 lira, 100 lira.
Tadımlık diye 100 lira mı verdik?
Hı?
Ya oğlum tadımlık diye geldik buraya. Allah'ım tadımlık vermediler ya. 100 lira verdik biz biraz her şey yedik.
Ama çorba çok iyi değil miydi?
Lezzetliydi.
Taşıyalım.
Lezzetliydi. Bizim çeşmeye yine geri geldik. Vedat gelmeden hemen işte duaya gerek kalmasın. <laughs> İyi çok çok güçlü.
Dua et.
Dua et. Aslan içindeyiz. Lan blok.
Sahanenin içindeyiz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Enes Batur real kaza geldi. <laughs>
Ayağını duvanla duvanla. Arkadaşlar şu anda şu arabayla şu araba dövüşüyor. Tam gitti olay bitti. Yorulduk ya.
Allah Allah. Allah'ım ya.
Vallahi Enes Batur.
Oğlum düşen benim, siz necisiniz ya?
Enes Batur ya.
Enes Batur ya. Ha onun YouTube kanalı var.
<laughs> Allah'ım ya.
Enes Batur.
15 milyon aboneli YouTube kanalın var senin. Zengin köpek.
Enes Batur.
<laughs> Ben aslında Lamborghini'leri biliyorum da haberiniz yok.
Onun arabası var.
Kimler miyler? Hadi bir daha. Yes George Michael.
Yes George Michael mı?
Yes Michael Jordan.
Tamam işte.
<laughs>
Yes Michael Jordan. Evet.
Hey George, versene borç.
Olmaz Michael, bende de yok.
Ahırda eşek kardeşim şek.
Arabanın lastiği çok gevşek.
Domates, biber, patlıcan.
Bu ne biçim? Lahana.
Dam üstünde saksan.
Bu ne biçim?
Lacivert.
Lacivert.
Hey ya.
<laughs> Ne kadar yapmacık bir sevinç.
<laughs> Tabii canım.
Enes Batur.
Enes Batur kazan.
Enes Batur ya.
İkinci göbek adın Enes Batur. Öyle dur.
Oğlum kaçar lan oradan.
Kaçın.
He?
Geri iniyor.
İn lan oradan.
Nasıl çıktın lan sen oraya?
Uçarak. Uçarak uçarak gel.
Arkadaşlar tavuklar uçabiliyor, yalan.
Evet.
Yalan. Uçabilir tavuklar. Yalan. Çatıya çıktı.
Bak onun için. Sokayım içeri.
Evet. Evet seni izliyoruz. 95 kişi seni izliyor. <laughs> Hayır.
Lan!
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Hayır.
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Cük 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 cük.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Şşş, gel lan.
Cük cük.
Gel oğlum buraya gel.
Gel pis pis gel.
Cük mü deniyor ona?
Pis pisi mi?
Ne bileyim.
<laughs>
Gel gel ekmek vereceğim ekmek.
Ekmek.
Ekmek ekmek nedir?
Ayakkabısı olan biri yanıma gelebilir mi?
Geldim.
Oğlum.
Şimdi şurada var ya.
Şu kova var ya. Onun içinde tabak var. O tabağı al.
Tabak mı?
İçine biraz yem koy.
Yem vereceklermiş tavuğa. Orada da tabak varmış. Duymayanlar için diyorum. Alt yazı görmeyebilir o yüzden. Bu tavuk ne işi var burada? Şş, bana bak kardeş. Ha ha. Nasıl geliyor yemeğe, nasıl geliyor bak bak bak.
Gidiyor.
Tavuklar uçabilir.
Uçuyor.
Evet.
Uçar abi, uçar abi.
Benim görmem lazım onları. Şş, pislikler.
Ben
Bak hemen nasıl sevdi bana.
Seni gidi.
Şunları koyar mı?
Seni gidi gidi gidi.
kapıyı ne yapalım?
Kapatayım mı yüzlerini?
O kapıyı kapatalım ya. Hafif kapat ama bak.
Allah.
İçeriye girebilecek kadar onlar. Tamam. Oh.
Sizi gittiler.
Gelin hadi.
Adam olun oğlum. Bak şimdi hazır mısın bak. Ucu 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 karnına okşuyorum. Ya sıra ha. Bak bak. Hadi lan. Hadi elim titriyor.
O sahibine yapar onu. Gel gel sen bunu çek. Bu cool bu bak bu cool. Bu cool arkadaşımız.
Ben kucağıma alayım mı? Bir kucağıma alayım mı?
Bu sınıfın cool'u. Ha. Versene mi? Ben alayım onu. Şimdi eğitimini sahibine yaptığını göstereceğim. Yat al.
Sahibi.
Gel. Gel al. Oğlum. Rahat edemedi. <laughs> Çekil, çekil.
Enes Batur'un kanalına çıkıyorsun.
Çekil, çekil. Şunu ittirebilir misiniz?
Enes Batur.
Aa, sıkıştım.
Lan nereye kaçıyor?
Tamam.
Çocuğun kaçıyorsun burada ne yapıyorsun? Evden kaçıyor.
Gel.
Gitme gitme gitme.
Gel, annem burada.
Ha.
Lan yine çıktı tavuk.
Ne kadar manyak tavuklar var.
Git onu kovala, o hiçbir şey yapamaz.
Seni ben. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan lan lan. Lan. Heh. Fikriye.
Anasının kızı.
Kimsin lan sen?
Fikriye.
Fikriye gel. Fikriye'm benim. Fikriye. Fikriye yatabilir misin?
Ben o
Çocuğun burada kaçıyorlar. Senin burada yaptığın işe bak.
kaçacakmış gibi geldi bana.
Uyuma.
Gel.
Uyuyor hala uyuyor.
Fikriye gel.
Ayıp ya.
Abi içeriden gelen sesleri takmayın. PUBG oynuyor arkadaşlarıyla.
Ay anasının kuzusu.
Fikriye. Fikriye.
Aslında adam koydu. Değiştireceğiz ismini.
Niye bence güzelsin.
Aa!
Kaçma kaçma.
İşte intihar.
Fikriye.
İntihar girişiminde bulunan Fikriye.
Gel gel. Gözlerini çek.
Tam ben uzun da çekme. Kesmesi zor oluyor.
Bebek.
Fikri.
Fikriye.
İfşalasak mı?
Ben alayım mı?
Bekle dur. Şu aşağı şöyle. Dur.
Fikriye. Kaç harfli? 7 falan. 7 değil mi? F, I, R, I, K, Y, E. Evet 7. Firiki oluyor. Fikriye.
O nasıl kaçıyor lan? Bu anasına mı yavruyor? Bu anasına kaçıyor.
Nasıl çektin mi orayı? Sırtma. Ay Fikriye.
Ta intihar girişiminde bulunuyor.
Canım benim.
<laughs> Benden korkabilir.
Yeter. Sen düşsen zaten ayağın 30 milyar kapı.
Pişt.
İşte lan. Dur şimdi.
Allah sus. Ali ya. Ben de kedi atladı sandım.
Fikriye.
Tuvalete gidecekti.
İntihar.
Yani neye gelsen.
Fikriye. Kaç abi? 7.
Hayır 6.
7 ki. İfşa izin vermediler. Ersin üzgün.
Evet hadi gidelim.
Biraz daha bırak öyle git.
Ay ikisi de buradaymış.
He?
İkisi de buradaymış. Fikriye kaç abi? 7. 7 kere 7 49.
Bak ya bak.
Ne demek 49 demek? Doğal ortamlarına kavga ediyorlar. Fikriye biraz daha.
Elim sallanıyor. Kavga ettiklerini çekemiyorum.
Gene.
Mert sallama. Kavga ediyorlardı daha demin. Kavga edin lan. Ağaç var gözükmüyor.
Hayır ters tutma. Hayır dik tutma, yan tut. Öteki yan, öteki tarafa yan.
Evet, kedi terliğin içinde. Fikriye poşeti kemiriyor. Round 1, fight!
Zın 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 zın. Öyle koyarım şimdi. Abone ol karşılayacak.
Fikriye masanın demirleriyle parkur yapıyor.
Diyemem. İyi alsam buraya getirsem ne olur?
Evet. Şu an Naciye ve Fikriye.
Ses 1 2 3.
Şu an Fikriye tuvaleti için yer arıyor. Ve Naciye arkadan ona saldırmayı planlıyor. Ve Naciye de tuvalet yeri arıyor. Naciye kaçışa geçti. Fikriye tuvalet yerini arıyor.
Sen nasıl aşkın oldun ya?
Ve burada bir tavuk kaçak firar.
Burada da bir köpek.
O köpek ve fok balığı bir işe yarasın da tavuğu içeriye soksun.
Hadi.
Oturdu. Ve fok balıkları sonunda bir işe yarıyor. Ve tavuğu kovalıyorlar. Evet, tavuk içeriye giriyor. Misyon failed. <laughs> Misyon failed gerçekleşti. Misyon passed.